Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün böyle bir şey var.
Sizlerle birlikte böyle e, açacağımız bir şey aldık. Bugün sizinle beraber onu açacağız. Hadi başlayalım.
Aşağıdan açılıyor.
Şöyle aşağıda açma yeri var, görüyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle açalım dikkatlice.
Burada.
Arkadaşlar şöyle biraz kamerayı çevirelim. Bir dakika. Şöyle içinden çıkarıyoruz yavaşça. Şöyle paketini atacağız. Ee, şöyle bir kaşığı çıkıyor içinden. Şöyle. Bu da ay çıkmak bilmeyen çekicimiz. Çekiç derken arkadaşlar bu yumurtanın kabuğunu kırmak için. Ee, haşlanmış yumurtayı bunun içine koyuyorsunuz. Şu kapağı açıyorsunuz, koyuyorsunuz. Ee, sonra bunu bu tarafa çekiyorsunuz ve e, yiyorsunuz. Ee, bu da haşlanmış yumurtanın kabuğunu kırmak için böyle yanlarına koyuluyor. Bunun başka türleri de var. Başka renkli olanları. Ee, yani alabilirsiniz. Bakalım şunun ismine hiç bir bakmadık. Şöyle bakalım. Afacan yumurtalık. Yumurta yemenin afacan hali. Ne alaka? Arkası da zaten şeffaf. Ee, arkadaşlar şunu almıştık biz. Ee, görüyorsunuz. Getir bakalım. Böyle. Bakın aynısı.
Bir, bir de mor vardı. Ama o kayıp olduğu için benimkini aldık.
Ee, arka... Şöyle arkadaşlar. Açalım şurayı. Ee, bugünkü videomuz da sona erdi. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.
Yarın.